Merhaba arkadaşlar. Yine BurkiGaming'den herkese merhaba. Bir yandan çoklu survival serisi çekerken multiplayer'da ben de bir yerden e, bir, yan, bir yandan solo single çekeceğim. Ve e, diğer seriyi de durdurmadık. Devam edeceğiz. Onur'u da katacağız. O da gelecek. E, sonra işte o seriyi bitirdikten sonra e, final bölümünde zaten ilk bölümde de söyledik survival. Hatta yükledim. Yüklemiş olmam lazım yani YouTube'a. E, havai fişek atacağız. Güzel bir görüntü olsun, hani şey bitti diye. Seri bitti yani, kutlayalım diye. Ve e, sadece yani multi, multi değil, solo videolar da çekeceğiz. Hatta sadece Minecraft değil, başka oyunlar, e, oyunların videolarını da çekeceğiz. Öyle yani karışık karışık videolar olacak. Şimdi hemen yeni bir harita oluşturalım. İsmi Survival seri olsun, çok garip isim oldu. Bunu açacağım. Bir şeyleri göstermek için ihtiyacım olabilir. Tamam. Haydi bakalım. İnşallah güzel bir yer gelir. Bazen sadece koyun oluyor. Hiç inek olmuyor. Gıcıma gidiyor ya. Güneş doğuyor. Güzel. Ağaç var. Hadi canım. Ya hayır ya. Hadi. Hadi. F Aa, ekran görüntüsü. F P S. Oo, F P S biraz düşük. Ama şöyle yapalım. Aa, şunu şey yapmayı unutmuşum. Tamam. Ama şimdi ne yapalım? Ne yapıyoruz? Koy. Koyun. Öl öl öl. Köpek.
Onu almayacağım. Kırmızı çiçek. Sarı çiçek, kırmızı çiçek, çiçek oldu. Çiçek. Evet, çiçek. Şey alt ettim. O kol. Ya niye hep kahverengi koyun çıkıyor? Neyse, ağaç keselim. Bir, iki, okey. Aa, güzel. Benim aya Aa şey var. Siz sırf sizi oyalamayayım diye mod yükledim. The too many items görünmüyor niye? Her neyse. Ben alayım şunları. Aa, biraz. Aslında kökten almasanız da olur da yani. Bir şey değişmiyor. Güzel yatak yapabileceğiz. Ben unuttum, mod yüklediğimi bile unuttum be. Oysa yani ana sayfada bile yazıyor Minecraft'a girdim. Ana sayfa. Ana sayfa. Hey. Ne alakalı? Neyse. Uuu. Aa. Evi nereye yapalım? Çekil. Benim de duruyor ya. Kuruyor ya. Aa dur, orada kol vardı. Evi de oraya kurayım. Berbat bir yer.
Yok, ev oraya kurmayacağım. Kolu alıp kaçarım ben. Ve crafting table her zaman gibi almayı unuttum. Orayı, onun yerini unuttum. Ne kadar unutkanım ya, ne kadar ya. Ayıp ediyorum değil mi ya? Nasıl ayıp ediyorsun? Ha. Aa. O güzel. Haydi bakalım ko. O zaman şöyle yapalım. Şunlara dönüştürelim. Odun kömürü yapacaktım bir de ha. Güzel, kömürümüz de oldu. Benim için kömür bulmanın zevki farklı, demir bulmanın zevki farklı, biliyor musunuz? Kömür bulunca coşuyorum. Coşuyorum pampa. Kopuyorum. Kömür diye. Evet, arkadaşımız da geldi yanımıza.
Ödev sarmadı, hadi biraz daha sar.
Karşıyım. Sizi rahatsızlık verdiğimden özür dilerim. Karşım video çekiyorum, gelir misin?
Ne konu? Oo. Ha, S V'de mi?
Ben single. Ama single'a gelemem ki ben.
Mal.
Aa, aynen. <laughs> Kafa gitti.
Duraklat videoyu.
Ve döndüm. Evet, e, beyler Bilge aradı. Onun da işte video falan çekecekmiş. E, hatta şu an çekiyor. O da beyler şey çekiyor. Aa, server kurma. Aa, server kurmak için amacılı korsan. Oradan bakabilirsiniz. Yani böyle biz dört kişi video çekeceğiz yani. Solo, sol, ee, multi. De Bilge'nin ısınınca bilgisayarı kapanıyor. O biraz sorun. O yüzden o bazen çıkabilir. Biz multi'de daha çok zaten Onur, ben, Apo takılıyoruz. Apo video çeker mi bilmem. O pek video çekmez ama. Her neyse oyna dön. Ee, yok dönmeyelim. Channel'la ilgili çok şey söyleyeceğim çünkü. Ee, sonra ne diyecektim? İşte hmm, dediğim gibi sadece Minecraft değil, başka oyunlar da çekeceğiz videolarını.
Ve e, hani başka videolarda çekeceğiz derken hani yine solo, yani başka Minecraft'tan başka multi de çekebileceğimiz video olabilir. Yani genellikle multi çekeceğiz. Aa, sapling çıktı, inanılmaz. Aa, ben oraya bir bak. Genellikle multi çekeceğiz ama solo da olacak. Solo hani anlatım amaçlı about videoları olacak hakkında yani. Aa, hani server nasıl kurulurmuş bilmem. Ee, Minecraft'ı nasıl indir indirebilirsiniz, ben çekeceğim video. Çekeceğim. Bu videodan sonra çekeceğim. Her neydi? Her neyse. Ee, sonra başka ne diyeceğim? Bir şey de, aa, bir de şey diyeceğim. Hani böyle video çekmek isteyen arkadaşlar olur diye. Ee, çektiğiniz videoyu hani Fraps'ı indir, nasıl indirebileceğinizi göstereceğim. Ve çektiğiniz videoları nasıl hızlı yükleyeceğinizi ee, hakkında bir video çekeceğim. Yani kolay, duymuşsunuzdur, arayanlar duymuştur. Handbrake diye bir program var. Çok güzel. Olmuyor demeyin, mutlaka olur. Ben de öyle demiştim ilk başta. Çok güzel oldu. Öngörülü davranmamak lazım. Ben kapıyı nereye yapacağım? Şuraya yapayım. Üf, geceleyin ev yapmaktan nefret ediyorum ya. Hop hop hop. Bir de şey oldu ya, yani Bilge de böyle videonun ortasında bir daldı böyle Skype'dan. Skype insanlar. Ay ay. Ben her zaman evde zıplamak isterim, o yüzden kaç kat yapıyorum. Okey galiba. Okey. Aa! Fail. Ee, kapıyı her zaman dışarıdan koyuyoruz. Aa! Bu kaçıncı ya? Fail'a bak.
Dışarıdan kapatalım. Abicim fail'lara bak. Çok eziyim ya. Bugün niye böyleyim? Karşım ya. Karşım. Kardeşim değil, karşım. Aa, güzel. Dorç. Dene. Heh. Of, kumun üstüne ev yaptık bir de ha. Çok gıcık. Ya aman çabuk olak diye yanlış yaptık ha. Yatağımızı da yapalım. Chest. Aa, double chest mi yapsam? Yok, şimdi bu yeter. Yok, böyle koymayacağım. Gün olsun. Aa, bunları koy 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 koy. Sabah olsun da. Aa, yanlışlıkla screenshot. Aa, yanlışlıkla screenshot aldım bin kere ya. Üf. Kardeşim maden toplamaya gidiyorum. Elime hiçbir şey almıyorum ya. Ben ne yapıyorum ya? Of. Kafa bir karış havada arkadaş. Aa, başının belası. Gelir gelir beni bulur. Ah. O Bilge bir şey söyledi ama. Beyler bunu sizinle paylaşmayacağım. Ben videoyu durdurayım. Sonra geri döneyim. Evet, geri döndüm. Özür dilerim, çok özür dilerim. Bilge'nin teknik sorunları çıktı. Maden mi ya? Taş toplayalım. Şurada varmış. İşte video çekme programı Bilge'deki şeymiş ya. on dakika çekiyormuş. Bitmiş video. Haberi yok çocuğun ya. Yazık. Şey dedi. Servere gel dedi. Göstermek amaçlı dedi de gidemedim. Neyse, tekrardan alacağız videoyu. Yine dur-, durdurabilirim arada. Ay, parça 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 oldu ya. Bir de bunu birleştirmesi bir uzun süre. Of.
Bu kadar bize yeter. Şimdi ne yapacağız? Aa, yetmez. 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 Bu dursun. Yetmez çünkü bir sürü malzeme yapacağız, alet yapacağız, bir şey yapacağız. Ha. Keşke taş kılıçla altın toplanabilse ya. Ben nereye kırmayacağım? Burayı kırmayacaktım. Zeka. Neyse, elimde toprak varmış. Evet, bu kadar bana yeterli. Eve dönelim, dönelim, dönelim. Of, karşıma çıkan çimenlerden nefret ediyorum. Bir de hepsini de yerine koyuyorum ya tekrar ya. Of. Tikim var abi, tikim var, tikim var. Ne yapayım, tikim var. Aa, aynı durum. Çok fazla koyun var. Hiç et yok. Ben evi nereye yaptım? Allah'ım ya. Ya şaka yapıyorsun. Abi. Evin nerede olduğunu unuttum. Büyük fail. Neyse ben kapatayım. Evi bulunca sizi tekrar döneyim. Evet beyler, geri döndüm. Gördüğünüz gibi game mode aldım. Çünkü evin tam tersini arıyormuşum. İki saat boyunca aradım. Bulamadım. Çok sinirlendim. Resmen. Bayağı sinirlendim yani. Game mode aldım. Geldim. Evet. Kılıç. Kazma. Palta. Kurek. Çapa yapmayacağım. Gerek yok.
Aa, torch. O yemek lazım. Uf, yemek lazım. Elma. Dur lan. Evet, çürük et. İstem. Allah'ım ya. Elma. O güzel. Açlığımı gidereyim yeter. Çürük et asla yemem. O ne? Aha. Hey, su. Ulan mı? Hey, slime bu. Hey. Puan. <laughs> Oo, benim bildiğim bir şey de işe yarıyor ya. Kesin daha çok şey işe yarıyordur ama benim bildiğim bir şey işe yarıyor. Yapışkan piston yapıyor. Herhalde ya. Yani bu oyundaki her item bir işe yarıyor herhalde ya. Yani yaramasa da dekorasyon amaçlı yarıyor. Aa, nasıl unuturum? Nasıl unuturum? Of, nasıl unuturum ya? Hmm, elma ile yetineceğiz. Ve bu bölümü burada bitirsem ki? Hmm, bilmiyorum. Neyse birazcık daha devam edeyim. Sonra bitireyim. Sonra bunları şey yapacağım yani. Birleştireceğim. Otomatik izleyebilirsiniz ki. Ki otomatik izleyebilirsiniz. O boynu ne güzel uyuyorsun ya. Büküyorsun öyle. My special koyun. You are my special koyun. Ne haber special koyun? Bunlar şey çok güzel ya. İttirdikçe gidiyor ve. E, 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 e. Ya neyse burada bitireyim. Ve diyorum ki bir sonraki bölümde görüşürüz.